İzmir'in en genç siyasetçilerinden Cumhuriyet Halk Partisi Aliağa Belediye Başkan Adayı Barış Eroğlu ilçedeki engellilerle bir araya geldi. Projelerini paylaşan Eroğlu, engelsiz Aliağa sözü verdi.
Aliağa Engelliler Rehabilitasyon Derneği'ni ziyaret eden Eroğlu, engelli vatandaşların sorunlarını dinledi. Vatandaşlarla tek tek sohbet eden C H P'nin genç adayı Eroğlu, eksiklikler hakkında notlar aldı.
Her gün geliyor Emine abi, Emine abi boştayım, Emine abi boştayım.
C H P'li Eroğlu göreve gelir gelmez engelli vatandaşlar için hayata geçireceği projeleri paylaştı.
Kentimizi engelli vatandaşlarımıza göre tekrar düzenleyeceğiz. Altyapı, kaldırım, denize girilecek alanlar ve istihdam noktasında da hayata tutunmaları için e, engelli e, Engelliler Derneği yönetimiyle beraber sürekli diyalog halinde olacağız.
Ulu Önder